Golden Shot modelimiz üç yıl garantili. üç yıl içerisinde herhangi bir dökülme olduğunda, deformasyon olduğunda koşulsuz şartsız birebir değişim yapıyoruz. Şehir dışından ve yurt dışından gelen müşterilerimize bir yıllıkta bakım setini hediye ediyoruz. İstanbul içinden gelenlere ilk beş bakımını hediye ediyoruz. Golden Shot modelimiz yarı parası peşin, diğer yarısında elden dört taksit. Senet yok, kefil yok, vade farkı yok, kredi yok. Brüksel'den geldin.
Evet.
Özellikle Golden Shot için geldiğini söyledin.
Evet.
Geldiğine değdi mi?
Kesinlikle değdi. Bu koltuğa oturmadan önce inan şüpheliydim. Nasıl olacak, tutacak mı, tutmayacak mı? Kendi orijinal saçımın altıyla bir olacak mı diye e, şüpheliydik ama e, bu şüpheyi yendik. Çok güzel e, Golden Shot e, saç modeli seçti, yaptı Adem abim olsun.
Teşekkür ederim.
E, pişman değilim. üç bin kilometreden buraya kadar geldik.
İyi ki de geldin diyor musun?
İyi ki de geldim.
Protez saçta gerçekten bu geçişler çok önemli.
Evet.
Bunu çoğu firma yapamıyor arkadaşlar. Çok hızlı kesimlerle hani önemsiz e, hareketler yaparak bu geçişleri çok belli ediyorlar. Ama bizler bu konuda çok iddialıyız. Ön doğallık olsun, geçişler olsun, renk konusunda. E, bu iddiamızı bir kez daha kanıtladığımıza inanıyorum. Yani sizi tanımayan hiç kimse sizin saçınıza baktığı zaman protez olduğunu kesinlikle anlamayacak ve protez saçla kendi saç arasındaki hiçbir farkı göremeyecek. Bu kadar çok iddialıyız. Çünkü bu uygulamamız Golden Shot uygulaması. Golden Shot modelimiz tamı tamına üç yıl garantili. üç yıl içerisinde herhangi bir dökülme olduğunda koşulsuz şartsız birebir değişim yapıyoruz. Hiçbir şekilde ücret talep etmiyoruz. Kullanıcı hatası dahi olsa bunu garanti belgesiyle sizlere yazılı, imzalı, kaşeli bir şekilde veriyoruz ve birebir değişiminizden üç yıl içerisinde istediğiniz zaman gelip faydalanabiliyorsunuz. Şehir dışından ve yurt dışından gelen müşterilerimize İsmail kardeşimde olduğu gibi bir yıllıkta bakım setini hediye ediyoruz. Ve yine tekrardan hiçbir ücret almıyoruz. Bir de ikincisi İstanbul içinden gelenlere, ben size bakıma gelmek istiyorum diyenlere de ilk beş bakımını hediye ediyoruz. Yine hiçbir ücret almıyoruz. Bir de taksit imkanı var arkadaşlar Golden Shot'ın. Golden Shot modelimiz yarı parası peşin, diğer yarısında elden dört taksit. Bakın elden dört taksit. Senet yok, kefil yok, vade farkı yok, kredi yok. Tamamen güvene dayalı bir şekilde elden dört taksit imkanı. Sizler de Golden Shot'a sahip olmak için sıfır beş yüz kırk bir sekiz yüz elli yedi elli altı kırk altı numaralı numaradan bize ulaşın ve sizler de Golden Shot'a sahip olun. Ürünümüzün sonuna kadar arkasındayız. Gerek garanti belgesiyle gerekse telefonla, bir telefon kadar uzağız arkadaşlar. Herhangi bir Sorun olduğunda, sıkıntı olduğunda veya ne bileyim bir soru sormak istediğinizde mutlaka bizi arayın. Her zaman karşınızda bir muhatap olacaktır. O kişi de benim. Sabah dokuz, gece on iki arasına kadar istediğiniz saatte arayabilirsiniz. O zaman sahneyi sana bırakıyorum.
Tamam Şeref Bey. Teşekkür ederim.
İsmail kardeşim, benden bir isteğin var mı?
Teşekkür ederim. Çok sağ olasın.
İyi bir ustaya teslim ediyorum seni.
Allah razı olsun.
İnşallah iyi olacak.
İnşallah.
It starts with all I know, so unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. I tried so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all, but in the end, it doesn't even matter. It starts with all I know, so unreal. Watch you go. I tried so hard and got so far.